Hoş geldin Yavuz.
Hoş bulduk.
Ne anlatacaksın bugün bize?
Merhabalar. Bugün Türkiye'de bankacılık sisteminin geçmişini anlatacağım. Bu benim her zaman ilgimi çeken bir konu. İktisat tarihiyle de biraz ilişkilidir. Cumhuriyet'in şu anki mevcut kurumları, işte polisi, itfaiyesi, işte askeriyesi her zaman eskiye dayandırılarak söylenir. Ama bu bankacılık sistemi, finansal sistem daha çok Cumhuriyet sonrası dönemle anlatılır işte. Çünkü bankalar yeni kurulmuştur, finansal piyasalar yeni gelişmiştir vesaire. Ama şu an ilk, yani 5 büyük bankanın 3 tanesi aslında Osmanlı'dan tevarüs eden bir yapıyla bugüne ulaşmıştır. Bu benim ya en büyük 5 bankanın 3'ü belki de yani ya İş Bankası, Vakıfbank ve Ziraat Bankası.
5'ten 3'ü. Çok büyük rakam. Hangileri bunlar? 3 Osmanlı'da mı kuruldu?
Ya evet, Osmanlı kuruluşu Osmanlı'ya dayanır. Vakıfbank'la bir girizgah yapabiliriz.
İş Bankası'nı hikayesini kabaca herkes biliyor aslında ama diğer ikisini ben de ilk kez duyuyorum.
Ya Hint Müslümanları. Evet, ya aslında İş Bankası'nda sadece Hint Müslümanları meselesi çok oldu. Yani bu özellikle bu siyasetten ötürü, yani Pakistan, Afganistan meselesinden ötürü Afgan kardeşlerimiz gibi bir şey oldu ama sadece o da değil yani. Burada İttihat Terakki'nin de adını anmak lazım.
Öyle mi?
Tabii İttihat Terakki'nin de orada bir payı var.
Mustafa Çalık bunu beğendi.
Şimdi <laughs> İş Bankası yani Hint Müslümanların parası kadar İtibar Milli Bankası da var. Onu anlatacağım şimdi. Onun da etkisi var. Zaten Vakıfbank ve Ziraat Bankası aslında Ziraat Bankası yine ilk banka olması hasebiyle, en eski banka olması hasebiyle bir tık biliniyor ama Vakıfbank mesela çok bilinmez yani. Resmi kuruluşu 1954'lere falan dayanıyor. O yüzden Osmanlı orada biraz da dışarıda kalmış gibi oluyor ama hakikatte öyle değil.
Niye? Temeli çünkü Osmanlı.
Temeli çünkü eskisi, onun sermayesi var. Banka nasıl kuruluyor? Sermaye ile kuruluyor. Bu sermayesi de Osmanlı'ya dayanıyor. Aslında bugün ondan biraz bahsetmek istiyorum.
Nasıl? Onu detaylandıralım.
Bu Vakıfbank yani aslında şöyle oluyor. Her zaman bir banka modeli var. Tüm dünyada var. Yani modern anlamda bankacılığın gelişmesi ayrı bir şey. Ama işte mevduat toplayıp çalışanlara, işte şirketlere ya da iş yapmak isteyen girişimcilere para veren belli kurumlar var. Esnaflara para veren belli kurumlar var.
Ya da devletlere.
Evet, her dönem bu tip kurumlar oldu. Bunun adına bugün banka diyebiliriz. 1500'lerde vakıf diyorduk.
Bankerlik böyle
O tip bir şey aslında. Galata bankerleri de aynı işi yapıyordu.
Ceneviz bankerlik.
Ceneviz bankerleri de o işi yapıyordu. Bunun sadece modern anlamda bir artık bankacılık var. Bu Vakıfbank'ın kuruluşunda şöyle başlatabiliriz. Yani bu Fatih Sultan Mehmet ilk İstanbul'u fethettiği zamanlarda para vakıfları kuruyorlar. Bu para vakıfları esnafa yardım amaçlı, biraz da gün mantığıyla da düşünebilirsiniz. Yani herkes, bütün esnaflara vakıflara para veriyorlar. O vakıflar bir sandık şeklinde paraları biriktirip ihtiyaç sahibi olan, o dönem işte nakde ihtiyacı olan, para ihtiyacı olan ya da altın tabii o dönemler. Altına ihtiyacı olan esnaflara bir kredi açıyorlar. Adam satış yaptıkça, para kazandıkça o parayı tekrar iade ediyor vakfa.
Faiz yok.
Faiz yok zaten. Bu şekilde para vakıfları oluşmaya başlıyor. 1530'larda falan Türkiye'deki Osmanlı dönemindeki vakıfların %50'sinin falan para vakfı olduğu söyleniyor. O kadar büyük orana ulaşıyor. Çünkü ekonominin çok büyük bir bel kemiği aslında vakıflar. Bu 1500'de bu şekilde başlayınca 1900'lere kadar bu şekilde gidiyor. Para vakıfları her zaman oluyor. Ahi teşkilatı gibi yani. Nasıl ahiler, loncalar devam ettiyse onların da bir ürünü olarak bu para vakıfları varlığını sürdürüyor. Ve esnafı bayağı bir rahatlatıyor, elini rahatlatıyor, nakit akışını sağlıyor. Bu para vakıflarının tabii elinde bir para birikiyor. Belli bir sermayeleri oluşuyor bu şekilde. Osmanlı'nın son döneminde para vakıfları Cumhuriyet'in ilk döneminde de varlığını sürdürüyorlar. Ama sonra yapılan reformlar neticesinde bunu belli bir kurum içinde birleştiriyorlar. Şeriye ve Evkaf Müdürlüğü.
Vakıflara Kısıtlamalar getiriliyor değil mi?
Tabii kısıtlama getiriyor. Bazı vakıfların mallarına el koyuyorlar. Bazı vakıflar kapatılıyor. Bugün hala tartışması sürer onların hatta. Bu para vakıfların da Şeriye ve Evkaf Müdürlüğü isminde bir müdürlük topluyorlar bu sermayeyi ve bütün faaliyetleri. Onun ardından müdürlük tekrar bir Evkaf Umum Müdürlüğü altında tekrar daha da büyük bir yapı oluşuyor. Ondan sonra Vakıflar Genel Müdürlüğü oluyor. En son o sermaye artık bütün vakıfların parası tek bir araya buluştuğu için bu çok ciddi bir para yapıyor yekünü. Bunların hepsi 1954'te Türkiye Vakıflar Bankası olarak kuruluyor. Tabii bu bir devlet bankası. Vakıfbank. Bugün de devlet bankası. Bu vakıflar zaten Vakıflar Genel Müdürlüğü'ne ait olduğu için Vakıflar Genel Müdürlüğü bir kamu kurumu. Kamu kurumu olduğu için onun sermayesi de bir kamu bankası olan Vakıfbank'a aslında geçiriliyor ve bu şekilde Vakıfbank bu şekilde kurulmuş oluyor. Ve bugüne geldiğimizde de zaten attığı tohum
Yani Fatih Sultan Mehmet'in kurduğu para vakıfları, attığı tohum 1954'e kadar kesintisiz devam eden bir süreç sonunda bankaya dönüşüyor.
aynen öyle. Aynen öyle. Orada 1954'te modern bir bankaya dönüşüyor. Bugün 2021 yılında hala Türkiye'nin en büyük 5 bankasından 3'ü haline geliyor. 3 tane kamu kuruluşundan biri. Ya bu işte 3 kamu bankasından biri oluyor zaten. İşte diğerleri Ziraat ve Halk Bankası. Vakıfbank bunlar için de bu şekilde bir para vakfı özelliğini koruduğu için ayrışıyor. Ya tıpkı şey gibi aslında bu. Ya bunun da bilinmesi lazım. Çünkü mesela İstanbul Üniversitesi'nin ilk kuruluşu 1453 derler. <laughs> İlk medrese orada kurulduğu için. Ama işte kimse Vakıfbank'ı söylemiyor aslında. Aslında Osmanlı'nın oradaki etkisi bugün yani etkisi Cumhuriyet'teki finansal piyasaları da etki ediyor. Sadece eğitime değil yani.
Tabii. Ziraat Bankası peki nasıl?
Bu Ziraat Bankası 19. yüzyılın ikinci yarısında falan Mithat Paşa döneminde bir memleket sandıkları kuruluyor. Yani Ziraat Bankası'nın öncülü olarak.
Emekli sandığı da mı o? O başka.
Yok yani şöyle memleket sandıkları şöyle yani orada özellikle tarım işçilerine, tarım sektörüne bir yardım yapmak için, kredi yardımı yapabilmek için, nakit akışını sağlamak için bir bu Mithat.
Yani devlet tarımı finanse etmek için bir sandık kuruyor ve oraya para aktarıyor.
Evet. Evet.
Bunu çiftçilere destek olarak dağıtıyorlar.
Çiftçilere dağıtıyor. Aynen öyle. O dönem çünkü ekonomi çok kötü olduğu için.
Medya almak kimsenin aklına gelmiyor bununla.
<laughs> Yani aslında ilk milli bankacılık temelleri burada atılıyor. Burada işte Mithat Paşa tabi o dönem çok güçlü bir figür. Yani orada yani tarihçiler onu daha şey yapar ama yani hani o şey meşhur sözü vardır ya, ne kadar doğru ne kadar yanlış bilinmez de hani bu döneme kadar Ali Osman olarak geldi, bundan sonra da Ali Mithat olur. Minvalde
Hep öyle rüyalar. Enver Rant.
bir söz, aynen bir söz vardı galiba yani Ali Mithat olsun bundan sonra ne olacak tarzında. Çok güçlü bir figür zaten ve bu o yani o dönem Mithat Paşa bunu öncülük yaptığı için de devlette böyle bir topyekün bir el birliğiyle bu işi kalkındırma hamlesi gerçekleştiriyorlar ve başarılı da oluyor aslında. Yani tarım sektöründe ciddi orada kredi sağlıyor. Yani Ziraat Bankası zaten logosunda bir başak var. Yani TCZB Türkiye Cumhuriyeti Ziraat Bankası isminde böyle bir başak şeklinde bir logosu var.
Çok başarılı bir logo.
Çok güzel. Ben de çok beğeniyorum. Ve aslında o başak yani biraz nereden çıktığını gösteriyor aslında. Yani tarım sektörüyle ilgili olarak ilk başta ortaya çıkıyor bu.
Kaynağını ve planını işaret eden bir logo.
Aynen öyle işaret ediyor. Tabii şu an bir yani tarım sektörüne özel bir şey vardır belki yani kendi banka politikalarının ama şu an çok büyük bir kamu bankası. Türkiye'nin en büyük bankası şu an Ziraat Bankası. Ama ilk kurulduğunda böyle değildi. Burada ama hakikaten Mithat Paşa'nın önemi çok. Yani burada ilk milli bir bankacılık temelini atalım deyip bu şekilde bir işlem başlatması hani takdire şayan nereden baksak.
Bankacılığın kurucusu o zaman Osmanlı'da?
Ya o biraz o karışık ama ilk yani milli bankacılıkta ilk adım diyebiliriz yani ona.
İddialı mı?
Ya o açıdan ilk bankacılık diyebiliriz ama Mithat Paşa zaten orada bir iktisadi bir kimlikle bunu yapmıyor aslında.
Hmm.
Ya o dönemki bir siyasi bir furyayla biz bankacılığı da milli hale getirelim furyasıyla birlikte bunu yapıyor ve birilerine görev verip yaptırıyor bunu aslında. O sadece güçlü bir figür olduğu için bunu öne koyuyor. Yani finansal olarak da ben bunu yapalım, şunu yapalım, bankayı bu şekilde büyütelim gibi bir plan yaptığını zannetmiyorum. Öyle bir adam değil zaten. Muhtemelen gücüyle birlikte bu işin peşini bırakmadan bu işi bitirmiştir. Yani memleket sandıklarını kurmuş ve buradan işte tarım sektörünü büyütüp burada sermaye oluşturup Cumhuriyet kurulduktan sonra da Ziraat Bankası'nın kurulmasının önünü açacak bir sermaye birikimi olmuş orada.
O sandığın bankaya dönüşmesi ne zaman?
Yani Ziraat Bankası aslında 1916'larda, 1915'lerde Ziraat Bankası ismiyle bir yasalar falan çıkartılıyor. Bu bir özellikle Birinci Dünya Savaşı'ndaki onlar ona bir alan açıyorlar Ziraat Bankası'na.
Cumhuriyet'ten önce Ziraat Bankası adıyla da var yani.
İsmiyle var. Evet. Sadece o Türkiye Cumhuriyeti olması Cumhuriyet kuruluşundan sonra tabii ki ama isim olarak Cumhuriyet Ziraat Bankası olarak ismiyle kuruluyor. Memleket sandıkları birleştiriliyor. Her ilde yani İstanbul'da farklı bir emniyet sandığı, memleket sandığı var vesaire falan. Onların hepsi birleştirilip Ziraat Bankası ismi kuruluyor. Savaş döneminde Ziraat Bankası'nın Birinci Dünya Savaşı'nda Ziraat Bankası'nın çok önemli bir fonksiyonu var.
Savaş dönemi
O dönem ekonomi gerçekten çok kötü olduğu için ve uzun yıllar savaş sürdüğü için zaten gerilemeye başlayan bir Osmanlı dönemi var. Yıllarda savaşlarda işte hem insan kaynağını kaybetmiş hem parasını kaybetmiş bir Osmanlı Devleti'nden bahsediyoruz. Evet, burada çiftçi zaten genç olanlar, çalışabilecek olanların hepsi zaten cephede. Kimisi şehit oluyor, kimisi gazi oluyor, kimisi hala asker oluyor. Geri kalanlar çocuklar ve yaşlılar ya da kadınlar. Onlara yönelik Ziraat Bankası tabii hem finansal olarak borçlanma tahvili çıkartma yetkisine sahip oluyor. Hem de tarım yapan kişilere yardım yapabilme yetkisine sahip oluyor. Bunlar tabii tarım geliştirmek için ekstra kredi de verdiği oluyor ya da direkt doğrudan yardım da yapabiliyor Ziraat Bankası. Yani böyle bir fonksiyonu var savaş döneminde. Aslında hesap baktığımız zaman savaş döneminde Osmanlı Devleti'nin, ya atıyorum işte Osmanlı Devleti'nde asker savaş döneminde savaştıysa cephe gerisinde de Ziraat Bankası ekonomiyi bir tık daha ayakta tutabilmek için, hani halka biraz daha yiyecek sağlayabilmek için çok çok başarılı olduğu söylenemeyebilir ama zaten o dönemin şartlarıyla düşünmek lazım. Çok zor bir dönem. Yani cephe gerisinde Ziraat Bankası bu savaşı yürütmüş denebilir aslında yani.
çok önemli bir fonksiyon.
Aslında başarısız da demek doğru değil çünkü 1923'te zaten yeni bir sermaye girişi oluyor. Yani Cumhuriyet'in kuruluşuyla birlikte bu fonksiyonu görüp Cumhuriyet'in kuruluşunda bir ciddi bir miktar sermaye girişi sağlıyorlar. Bu bankanın faaliyetlerini devam ettirebilmesi için. Zaten ondan sonra zaten Cumhuriyet artık kurumlarıyla beraber kurulmaya başladıktan sonra zaten bugüne kadar geliyor. Şu an Ziraat Bankası çok büyük bir kurum, yani en büyük banka aktif kalitesi, aktif büyüklüğüne göre. O yüzden her yerde şubesi var.
En büyük hangisi şu an? En büyük banka Ziraat mı?
Ziraat Bankası tabii.
Şey mi? Bu, şube sayısı, para.
Her şeyiyle yani şöyle aktifleriyle zaten en büyük banka. Ziraat Bankası
Aktif dediğin kasasındaki para.
yok öyle değil. Yani aktif dediğim bankanın varlığı. Yani sadece o para kasasındaki para gibi değil yani.
Serveti, toplam serveti.
Toplam serveti. O açıdan en büyük Ziraat Bankası. Yani bize lisanstayken bir hocam şey sormuştu.
Sizce Türkiye'de en çok şubeye sahip banka hangisi demişti. PTT'yi de işin içine katarak söylemişti. Herkes işte tabii bildiği yani işte Garanti, İş Bankası vesaire diyenler var. İşte herkes onu İstanbul'da bunları bildiği için. Ama Ziraat Bankası tabii o açık ara Ziraat Bankası en çok şubeye sahip olan. Çünkü devletin maaşını ödemek, emeklinin maaşını, öğretmenin maaşını, doktorun maaşını ödediği kurum olduğu için en ücra ilçede de olmak zorunda Ziraat Bankası yani. Yani o yüzden en çok şubeye sahip, en çok şube ağı, en çok müşteri portföyüne olan hizmet, en çok varlık, hep bunların hepsi Ziraat Bankası'nda. Ve baktığım zaman burada ta 1860'lara kadar bunun kaynağını götürmek mümkün. Orada Osmanlı'ya kadar götürmek mümkün.
Peki devlet bankaları, devletin birden fazla bankası var.
3 tane bankası var.
Birbirleriyle rekabet durumları oluyor mu? Bunları nasıl ayarlıyorlar onu?
Şöyle yani aslında devletin 6 tane bankası var. 3 tanesi Mevduat Bankası, 3 tanesi Katılım Bankası. Yani işte Ziraat Bankası, Devlet Bankası, Halkbank, Vakıfbank, bunlar mevduat bankaları. Geri kalan işte Emlak Katılım, Vakıf Katılım ve Ziraat Katılım da Katılım Bankası. Bunların bir rekabet ortamı çok olmaz.
Ama bankalar ve birbirlerine rakipler.
Tabii o açıdan rakipler ama
Karar vericiler ama aynı mecra değil mi? Temelde en yukarıda.
yani şöyle yok yani her bankanın kendine ait bir yönetim kurulu var. Her bankanın kendine ait bir genel müdürü var.
Ama hepsi Türkiye Maliye Bakanlığı'na bağlı değil mi?
Yani varlık fonuna bağlı şu an hepsi. Ama orada şöyle bir şey var. Yani kamu maliyesiyle ilgili yani bir para politikası geliştirileceği zaman bu kamu bankaları üzerinden olduğu için hani kamu bankaları ya atıyorum şöyle örnek vereyim. Özel bankalar zarar yazdığı zaman bir yıl sonu bilançosu geldi.
Hı.
Özel bankalar zarar yazdığı zaman bu bir olumsuz bir durum olabilir ve bu sermaye sahibini ilgilendiren bir konu olur. Ya borsadaki şirketlerini ilgilendiren bir konu olur. Ama kamu bankaları zarar ettiği zaman bu kamu yararına bir şey yaptıkları için olmuştur muhtemelen. Yani kamu yararına bir kredi genişlemesi olmuştur. Maliyetine banka katlanmıştır ve bunun da zaten sermayesi kamuya ait olduğu için
Bu kamu bankalarından bir tanesi diyelim bir kredi verdi ve o kredi batık çıktı, ödenmedi. Bunun hesabını siyaset mi soruyor, banka mı soruyor?
ya bunun hesabını sormak gibi bir şey değil. Yani bu her bankada bir batık kredi çıkabilir. Yani her bankada çıkabilir bu batık krediler.
Hı.
Kamu bankası özelliği şu. Yani bir kamu yararına yaptıkları şey kamu yararına olmak zorunda aslında ve yani handikap var ve olumsuz bir durum olduğu zaman, özel sermaye olduğu zaman, yani özel sermayeyle kurulmuş bir bankadan bahsediyorsak eğer zarar varsa sermaye sahibinin cebinden gidiyor diyelim.
Olmak zorunda aslında. Değilse orada bir handikap var.
Tabii ki yani bilançoda öyle olmuyor tabii ki ama bilanço olarak şöyle yani direkt o bir batık olduğu zaman gidip de sermaye sahibinin cebinden para çıkmıyor zaten. Yani banka zaten geçmiş yıllardan kar yazıyor. Bir dünya yani sermaye şeyleri var. Bunlara karşılık ayırıyorlar. Bunların hepsi çok teknik bir şey. Yani burada bunu anlatmaya gerek yok. Ama yani asıl mantık olarak özel sermayeli bir banka zarar yazdığı zaman sermaye sahibinden tazmin edildiği gibi kar yazdığı zaman da sermaye sahibine gider. Aynı şekilde kamu bankaları da zarar yazdığı zaman kamu kurumları etkileneceği gibi kar yazması durumunda da kamuya bir girdi sağlanır. Yani genelde ama bu bankalar totalde kar yazarlar. Çünkü çok büyük bankalar oldukları için kar yazarlar ama bunlar kar amaçlı hareket etmeyebilirler her zaman.
Hı.
Onu demeye çalışıyorum. Yani kamu bankası olmasının farklılığı burada aslında. Yani özel bankalar her zaman kar odaklı olmak zorunda. Ama kamu bankaları özel bankalar kadar kar odaklı olmayabiliyorlar yani.
Mesela Halk Bankası en çok şubeye sahip olan banka ben olacağım diye bir hamle yapabilir mi kendi başına? Buna mesela başındaki adam buna karar verebilir mi?
Ya verebilir, resmi olarak verebilir yani şey olarak ama bu çok geçerli bir şey değil. Yani çünkü mesela ziraat, yani bu bir kere Ziraat Bankası'na özel bir şey olması şundan ötürü. Bu şu demek değil. Bankalar şubelerini niye açarlar? Daha fazla kar yazabilmek için.
Ben işte aynı şeye sahip bankaların rekabet ortamlarını anlamaya çalıştım.
Ama şöyle yani şimdi özel yani bankalar niye şube açarlar? Niye şube ağını genişletirler? Kar yapabilmek için.
Evet.
Şimdi Ziraat Bankası, şimdi örnek vermeyelim de yani bilmem hangi ilde hangi ilçede dağ başında bir yerde şube açıyor. Belki oranın 15 tane müşterisi var.
Bu karlılıktan değil,
Karlılıktan değil, o devlet politikası olduğu için. O devlet orada bulunması zorunlu olduğu için açıyor. Zaten Ziraat Bankası orada varsa Halk Bankası'nın ya da Vakıf Bank'ın oraya gitmesine gerek yok. Hem gereksiz bir şey hem de kar getiren bir şey de değil. O yüzden hani en çok şube ben açacağım diye bir şey yapamazlar yani. O öyle bir yapamazlar derken yani yapmazlar. Buna ne gerek var?
yersiz olur.
Ve değersiz olur yani gerek yok. Yani çünkü o Ziraat Bankası'nın bu yaptığı ben daha fazla şube açayım diye yaptığı bir şey değil. Gerekliliklerini yerine getirdiği için ortaya çıkan bir durum bu aslında yani.
Başka ne bankası vardı? İş Bankası kaldı galiba.
Bir de İş Bankası var dedim. Ya bu İş Bankası dediğim gibi ara ara konuşuluyor bu İş Bankası ile ilgili meseleler. İşte hisselerle ilgili meseleler konuşuluyor. Orada işte bir siyasi partinin işte hakkı olduğu için bir takım siyasi konuşmalara, siyasi tartışmalara konu oluyor. İşte özellikle bu son Afganistan, Pakistan meseleleri döneminde Afganların orada bir sermaye, yani oraya sermaye verdiği falan konuşuldu.
Öyle ama değil mi?
Tabii öyle. Yani o ilk Osmanlı'nın son döneminde Birinci Dünya Savaşı zamanında hilafet makamı ne derler ona?
Hilafetin selameti için.
Yani hilafet sancağını açıp çağırdıkları zaman Müslümanları, Hint Müslümanları oraya para aktardılar.
Hint Müslümanları dediğiniz bugünkü Pakistan.
Tabii bugün Pakistan, Hindistan, Pakistan onların hepsi aslında. Tabii ki daha çok Pakistan yani Müslüman ağırlık olarak. Pakistan onların hepsi buraya para aktardı zaten.
O zaman öyle bir ayrım yok.
Yani kendi yani
Şey değil mi ya, Osmanlı Devleti'nin hilafet sancağını açtığı için devlet hilafet sancağını açıyor ve bütün Müslümanları savaşa çağırıyor, desteğe çağırıyor.
hilafetin evet buraya çağırıyor. Evet, evet. Gelen
Hindistan'daki Müslümanlar da para gönderiyorlar destek.
paraların evet yani gelebilen gelip savaşıyor silahıyla şununla bununla.
Ama karşıda İngiliz ordusunda Hintliler de var bir yandan.
Evet o da var. O da var yani o da var.
Trajik.
Yani orada o hilafet sancağını açtıkları zaman yani gelebilen orada gelip direkt savaşıyor. Gelemeyen de parasını gönderiyor. Yani o hani böyle çok bazen hamasi olarak anlatılır. Hani bileziklerini bozdururlar vesaire falan. Gerçekten de öyle oluyor ama yani o dönem yani hilafet sancağı açıldığı zaman aman Müslüman işte yani İslam elden gidiyor. Bize kafirler, gavurlar bizim buraya savaş açacaklar korkusuyla insanlar bileziklerini bozdurup buraya yolladılar. Gerçekten bu oldu. Bu hamasetten bahsetmiyoruz burada yani. Burada bir ciddi bir para oldu ve burada önemli olan kısım şu. Mustafa Kemal Atatürk'ün şahsına gönderdiler bu parayı Kurtuluş Savaşı'nda. Yani tabii yani hilafetten kastım halife orada öyle değil.
Halifeye göndermediler ama o da enteresan.
Yani orada Mustafa Kemal'in şahsına gönderiyorlar bu parayı aslında.
Hilafete destek için.
Evet yani orada Türkiye ya o dönem tabii halife hani var ama yani o dönem tehlike altında yani o dönem şey yani İstanbul işgal altında olduğu için yani İstanbul'a gönderilen bir paranın Oraya ulaşma ihtimali çok düşük.
Halifeye niye göndermediler? İstanbul çünkü tehlikeli bir yer olduğundan.
Hele hele o dönemki ağ, istihbarat ağı düşünüldüğü zaman hani İngilizler her yere hakim vesaire ya da itilaf devletleri diyelim. Orada Mustafa Kemal'in şahsına gönderiyorlar.
Milli mücadelenin başı olarak.
Baş olarak oraya gönderiyorlar ve onun şahsına ait yatıyorlar ve şey de değil. Yani milli mücadelenin orada bir temsiliyetine göndermiyorlar mesela. Onun temsiliyetinin başındaki Mustafa Kemal Atatürk'e gönderiyorlar. Şahsi hesabına.
Ne kadarlık bir paradan söz ediyor?
Ya onu tam tabii bilmiyorum. Yani 250 milyon lira diyen var. Yani onun tam şeyini çok da doğru mu? Yani çok net bir rakam var mı onu da bilemiyorum açıkçası. Ama yani orada bir ciddi bir para birikiyor. Ya benim burada aslında İş Bankası'nın konusuna dikkat çekmek istediğim bir kısım şu. Yani orada İttihat Terakki'nin ismini anlamamın sebebi şu. Sadece oradan gelen parayla kurulmuyor bu.
Bu paralar nasıl gelmiş o zaman?
Ya bu o paralar ya o dönem zaten benim çok merak ettiğim dönemler. O lojistik, evet.
Lojistiği diyorsun değil mi?
Yani lojistik açısından yani bir destan yazılmış desek yalan söylemiş olmayız, abartmış olmayız yani. Ya o dönem işte bütün yollar tutulmuş, işte savaş sebebiyle demir yolları çökmüş. Hani nereden ne geçiliyor tam bilinmiyor. İşte geçişlerde sıkıntılar var.
Güvenlik hiç yok zaten.
Güvenlik neredeyse hiç yok. Her yerden birileri şey yapabilir.
Saldırabilir.
Zaten savaş sebebiyle yani normal insanlar bile eline silah alıp daha çıkmış artık. Yani orada güvenlikten bahsedemeyiz. Ama o dönemde artık yani Allah'ın yardımıyla mı oldu, nasıl oldu bilmiyorum. Bilen var sağ salim geliyor yani.
Sağ salim yetiştirmişler, gelmiş.
Bilen varsa hatta yazsa <laughs> size söylese o da güzel olur.
Öğrensek.
Öğrensek iyi olur yani. Ama bambaşka bir şekilde yani nasıl Trablusgarp zamanın altın olarak geliyor.
Ama altın olarak zaten değil mi? Deste deste para değil.
Ya tabii zaten o dönem şey yani Trablusgarp'a nasıl Enver Paşa, Mustafa Kemal ve arkadaşları hepsi gidip Trablusgarp'ta savaşıp orada şey yaptılarsa, çok iyi bir savunma örneği gösterdilerse muhtemelen o tip bir istihbari faaliyetle o paraları getirdiler buraya. Yani orada o para milli mücadele döneminde kullanıldı bir kısmı.
Yetti ve arttı değil mi?
Arttı ve işte bir kısmı da Mustafa Kemal'in şahsi hesabından İş Bankası'nın sermayesi olarak ayrıldı. Burada benim
Ya İş Bankası'na yatırmadı değil mi? Bu paranın bir kısmıyla banka kurun dedi.
direkt banka kurun dedi yani o henüz yok o dönem.
Henüz yok o zaman.
Ama burada benim işte artı bir dikkat çekmek istediğim husus da şu. İttihat Terakki almamın sebebi şu. Orada bir İtibarı Milli Bankası var. Bu İtibarı Milli Bankası yine işte bir milli bankacılık deneyimi, yani milli bankacılık amacıyla kuruluyor.
O nedir?
Burada direkt İttihat Terakki'den bahsetmek lazım. Yani başka hiçbir şeye gerek yok. Direkt İttihat Terakki'nin bir girişimi bu.
Kara Kemal mi? İyaşi Nazım.
Yok, Enver falan derler genelde ona.
Öyle mi?
Orada şöyle yani bu Osmanlı Bankası Düyun-ı Umumiye gibi çalıştı vakti zamanında. O savaş, Birinci Dünya Savaşı zamanında Osmanlı para basmak istedi savaşın olumsuz etkilerini azaltmak için. Buna izin vermedi. İşte zaten bütün gelirleri giderleri tutuyordu. Gelirleri tuttuğu için gelirleri düşük yazdığı da söylenir. Yani geldi şuradan 10.000 TL geldi diyelim. Aslında buradan 5.000 TL geldi dediği de söylenir. Ve Devlet Bankası hüviyeti olduğu için hani bütün güç elinde ve orada o dönem hiç Türk devletine uygun bir şekilde hareket etmediler.
Osmanlı Bankası.
Osmanlı Bankası.
Ki başında kim var? Ki, yani kimin bankası aslında bu?
Ya o aslında yabancıların Osmanlı Bankası tabii İtalyanlar var, Fransızlar var, İngilizler var.
Adı Osmanlı Bankası ama yabancı.
Onlar Duyun Umumiye'nin şeyi aslında o.
Düyun-ı Umumiye kontrol.
Yani Osmanlı Bankası sadece isimde aslında Osmanlı. Yoksa Çok işte Osmanlı bir kurum değil. Bu Osmanlı Bankası bu şekilde davranınca savaş biterken artık şey diyor yani İttihat Terakki hükümeti ya bizim artık yeni bir milli banka yapmamız lazım. Ülke Ziraat Bankası var ama Ziraat Bankası tarım odaklı.
Ama o dönem Ziraat Bankası da var.
Bunlar yani İtibar Milli Bankası şey yapmak istiyor. Orayı Merkez Bankası, Osmanlı Bankası Merkez Bankası'ydı o dönem. İstiyor ki İttihat Terakki aynen öyle.
Onun muadili olarak bir finans merkezi.
Orayı direkt finans merkezi yapsınlar. Orada bir merkez bankası, bizim kurduğumuz merkez bankası olsun diyor. Ziraat Bankası'nın işlevi farklı o dönem. Tarım sektörüne özel bir bankacılık yapıyor. Orada işte Enver Paşa, Talat Paşalar orada bir atılım gerçekleştiriyorlar ve banka kuruyorlar.
Hangi yıl?
İtibar Milli Bankası 1917'de kuruluyor.
İşgalden hemen önce.
İşgalden hemen önce. Yani o savaş bitmemişti. Yani Birinci Dünya Savaşı bitmemişti. Ve o kurulurken de şöyle bir şey yapıyorlar. Hatta onun ilk hissedarı, yani o hisselere bölüyorlar. İlk hisseyi alan kişi Mehmet Reşat. O dönemki Osmanlı padişahı. İlk hissedarı o. Sonra işte Enver Paşa kendi parasıyla katılıyor. Talat Paşa kendi Aynen öyle.
Hisse-i şahane.
<laughs> İlk yani kendi paraları hepsi kendi para cebinden para da katılıyorlar. İttihat Terakki'nin banka kasasından da para veriyorlar. O hisseleri tek tek alıyorlar. Hatta halkı da hani bu bir milli şuurun bir gereğidir diyerek halkı da buna teşvik edip oradaki hisseleri tek tek halka da dağıtıyorlar. Yani halk da alıyor bunları. Yani dolayısıyla orada aslında bir hani padişah, parti ve Osmanlı'nın Müslüman halkın katkısıyla ve orada bir İtibar Milli Bankası kuruluyor. Yani tabii o çok
İş Bankası bunun üzerine mi kuruluyor?
Evet, yani banka faaliyet olarak bunun üzerine kuruluyor. Sermayesi de İş Bankası 1927'de kuruluyor. 1917'de İtibar Milli Bankası kurulduktan sonra 10 sene sonra hem İtibar Milli Bankası'nın sermayesini hem de o Hint Müslümanlarından gelen Mustafa Kemal'in şahsi parasını derç ederek bir sermaye ortaya çıkıyor. O sermayeden de İş Bankası doğuyor.
O zaman İş Bankası Enver Paşa ile Mustafa Kemal Paşa'nın ortak projesi diyebilir miyiz?
Diyebiliriz, evet.
İlginç oldu bu.
<laughs> Evet. Yani aslında yani tarih sayfalarında birleşmeyen iki karakterin finans piyasasında nasıl birleştiğiyle ilgili. <laughs>
Müthiş. Hayalleri ortak olan.
Evet. Aynen öyle. Ya, hikayeleri o şekilde diyebiliriz. Yani onların ikisi orada o şekilde bir birleşiyor. Paraları en azından birleşiyor. Ya burada önemli olan kısım şu aslında. Ya İtibar Milli Bankası orada çok büyüyüp Merkez Bankası kıvamına gelemiyor tabii ki. Yani orada bir yatırım bankası hüviyetine bürünüyor. Ama zaten çok zor bir dönem. Yani 1917 ile 1927 arasından bahsediyoruz. O 10 yıl anlatmaya kalksak 20 yıl sürer belki yani.
Doğru.
Anlatılsa. O dönem savaşlar, işte bir yandan ihanetler oluyor, bir yandan savaşlar oluyor, işgaller oluyor.
İşgaller
Savaşta 3-5 kez geri çekiliyoruz, ileri gidiyoruz falan. Çok kişi şehit oluyor, çok kişi gazi oluyor. O 10 yıllık sürede İtibar Milli Bankası ama kendi o kurumunu sürdürüyor.
varlığını sürdürüyor.
Kurumsal varlığını sürdürüyor. Ve bunun sonucunda 1927'de de oradan aldığı sermayeyi ve Hint, dediğim gibi Hint Müslüman sermayesiyle beraber İş Bankası kuruluyor. İş Bankası da şu an işte Türkiye'deki yine 5 büyük bankadan birisi. Özel bir banka yani kamu bankası değil. Ama hani Cumhuriyet'in ilk döneminden beri varlığını sürdüren, bizim finans piyasaları için de çok önemli olan bir kurum.
Yani aslında çok dikkatle bakmadığımız banka gibi daha soğuk, daha hissiz kurumların tarihinde bile böyle enteresan, ibretlik hikayeler çıkabiliyor.
Evet. Tabii yani bu, yani ben mesela özellikle bu hani Hepsinin hikayesi benim için çok değerli. Yani o Vakıfbank'ın, Ziraat Bankası'nın ve İş Bankası'nın. Üçünün de hani o çıktığı yer benim için çok değerli. Ama o İş Bankası'nın özellikle o dönem hani savaş döneminde kurulması ve tamamen biz işte Fransızlar, İngilizler bize ihanet etti, biz kendi milli bankamızı kuralım deyip bunu yapmaları ve paranın bir kısmının da işte Müslümanlık elden gidiyor deyip de Müslüman halkın bunun sermayesini karşılaması yani benim için çok önemli bir şey. Yani bu kendi okumalarımda da bunu okumuştum. Yani inşallah daha çok hani yayın yapılır bununla ilgili. Daha çok işte akademik alanda da çalışmalar yapılır da hani genele yayılır bu fikir.
Yani bu üç bankada Osmanlı'nın artık çöküş zamanı kurulmuş ve başarılı olmuşlar yani.
Evet, evet.
Tuhaf değil mi?
Ya evet ama işte zor dönemler
Başarıyı sonradan yakalıyorlar. Yani o zor dönemlerinde, batış sürecinde durağan vaziyette zannediyorum.
tabii hayatta kalmak başarısı aslında.
Hayatta kalmak başarısıyla devam ediyorlar. Gerçi o zamanlarda hayatta kalmak da bir başarı.
Tabii ama zaten yani zor zamanlar sağlam insanlar yaratır geyiğindeki gibi yani zor zamanlar sağlam kurumlar da yaratmış.
Güzel. Hakikaten o kabus gibi geçen o 15 yıllık süreçte bile böyle iktisadi bir altyapı kurabilmiş bir insan hazinesi var demek ki ülkede.
Tabii. Tabii yani büyük ya o
O sevindirici ve ümit verici bir
tabii ya o aynen öyle yani o yani şeyleri üçünü de düşünürsek yani 1910'dan bile alsak süreci yani 23'e göre geçen süre inanılmaz olayların olduğu süre ve bu üçü de üç farklı kurum bir şekilde kendini var edebilmiş yani o her şeyin bittiği zamanda bile bir şekilde kendini sürdürebilmiş, yapı yapılmış ve zaten hemen hızlıca onunla ilgili aksiyon alınmış yani mesela o Ziraat Bankası ile ilgili verdiğim örnekte 1923'te Cumhuriyet kuruluyor.
var edebilir. Ve gelecek planları yapılmış değil mi bu süreçte bile? Aksiyon almış.
Hemen ardından sermaye girişi oluyor. 23'te Cumhuriyet yani kurulduktan sonra 4 sene sonra İş Bankası yepyeni bir banka olarak kuruluyor. Bunların hepsi çok kıymetli şeyler aslında. Yani kısmı
Ben aslında şeyi merak ediyorum. Hani Cumhuriyet biraz da böyle Osmanlı kurumlarını devrim yaparak hani dışarıda bırakmış gibi hep bir algı var ya.
Dışarıda bırakmıyor canım. O yanlış bir algı.
tabii yani zaten yani en nihayetinde
Yani değil mi yani? O dönemden kalmış bankayı da istememesi lazım gibi ya da o kurumlar istememesi lazım gibi bir algı var.
tabii o dönem yani Osmanlı'nın halkı ne yap? Yani Osmanlı halkı nereye gitti? Biz buradayız hepimiz yani. Bizim dedemiz de buradaydı.
Cumhuriyet'in kurucu kadrosu dediğin adamlar da 5-10 sene önce Osmanlı memurlarıydı zaten yani.
Evet, aynen öyle, aynen öyle.
Onun için bir devamlılık mevzu bahis.
Tabii.
Kurumlar ve kişilerin devamlılığı var. Sadece hanedan yok tepede.
Tabii. Ya zaten şey örneğini oradan söylüyorum.
Fark o.
Mesela İstanbul Üniversitesi kuruluşu 1453 diye geçiyor. Sebep?
Yani bir sene öğrenci Osmanlı Devleti mezunuyken bir sonraki mezunlar Cumhuriyet mezunu.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Aynı üniversite, aynı hocalar.
Aynen öyle. Ya benim mesela lisanslı okuduğum okul, bunun yan tarafı o Osmanlı Sarayı.
Hangi okul?
Galatasaray Üniversitesi.
Galatasaray.
Galatasaray'la. <laughs> Onun yan tarafı işte yani Milli Saray yani aslında hani o dönemden kalma şey.
Ama öyle bir algı var yani.
O algı yani en temelde öyle bir algı yaratıldı evet yani hani şey gibi tabii onda şey de kabahat var yani işte 10 yılda 10 milyon genç yarattık yeni baştan.
Algı tabii öyle, evet öyle bir temel, evet. Ya evet.
İlkokulda en temel düzeyde Cumhuriyet algısı böyle düşündürtüyor insan. Sonuçta enseyi karartmayalım, zor zamanlarda bile
Sancak düştüğü yerden kalkar <laughs> diyerek eskilerin laflarıyla.
kalkar diyelim. <laughs> Doların baş aşağı gitmesine bir nebze ümit olabildiysek
Tam bunu söylerken sağ tarafta 12 dolar falan. <laughs>
<laughs> bir nebze ümit olabildiysek ne mutlu bize.
Ne mutlu bize yani. <laughs>